Esasında çok kolay. Bedenimiz hareket etmek üzerine yaratılmış bir sistemdir. Hareket etmemiz gerekiyor. Spor yapmamız gerekiyor. Egzersiz yapmamız gerekiyor. Maalesef teknoloji ilerleyip her şey uzaktan kumandalar, araçlar, asansörlerle hareketimizi o kadar kısıtlıyor ki bir süre sonra hareket etmez hale geliyoruz. Hareket etmeyen organlar tabii ki gevşiyor, fonksiyonlarını, özelliklerini kaybediyorlar. Bu yüzden temel kuralımız nedir? Hareket etmemiz gerekiyor. Tabii ki hareket edeyim derken hiç spor yapmayan bir insan evet benim hareket etmem, spor yapmam lazım deyip bir günde saatlerce hareket edip egzersiz yapması değil, düzenli egzersiz yapılması gerekiyor. Haftada en az 3 ya da 4 gün belimiz için, vücudumuz için yaklaşık 30 ila 40 dakika arasında bir egzersiz, bel kaslarımızın kuvvetlenmesi, karın kaslarımızın kuvvetlenmesi için son derece ideal ve yeterli olacaktır. Ama sadece egzersizde değil, doğru hareket etmemizin de kaçınılmaz bazı faydaları vardır. Eğer koltuğumuzda dik oturursak, eğer dengeli kontrollü hareket edersek, ani hareketlerden kaçınırsak bu eşittir bel fıtığından da kaçınmak anlamına gelecektir.